Bu kitap kaçıncısı?
Bu birincisi aynı.
Bunun şiirler var mıydı bende?
Vardı tabii. Senin sesinden koydum hatta o şiirleri Bahaettin abi.
Sesimi nerede buldun?
Sen kaydettirdin ya bana.
Öyle mi? Kepez. Ansızın bir kara su iner. Deniz fenerinin gözlerine. Fener kör olur ve ağır ağır uyanmaya başlar deniz dibinin devleri. Koç sürüsü dalgalar, toslaşırlar gerine gerine. Ötede yıkım bir balıkçı köyünün çiçeksiz tek evleri. Evler ki denizlerde olup bitenleri bilmez. Bense bu kaderi iyi bilirim. Benim adım Kepez. Yıldızlar olmadı mı? Dolunay olmadı mı gökyüzü de kördür. Yüreğindeki kara bulutlar durmadan yıldırımlar kusar. Yorgun bir gemi oturur kayalara, karışır birbirine dua ve küfür. Korkuysa şapkasını her zaman kapkara bir dala asar. Bir yosun tarlasında dinlenirken gördüm ölümü kaç kez. Gülümseyerek selam verip geçtim. Ben korkusuz Kepez. Kaç sünger ve inci avcısının kanına girdi bu denizler. Kaç taze gelin ihtiyarladı bu ufuklara baka baka. Her sabah neşeli bir ıslık azgınlığında evden çıkıp gidenler ya döndüler ya da hiç dönmediler yaralı akşamlara. Yalnız kalmayınca, aç kalmayınca oğlak kuzu melemez. Ben ne dramlar yaşamışımdır bu kıyıda, ben Kepez. Mutlu insanlar da gördüm, gelip kollarımın arasında sevişen, ama uzun sürmedi şıngır mıngır kristal ömürleri. Ne çığlıklar işittim rüzgarlardan mevsim mevsim değişen, hele de yitik ekmekler gibi ayrılık türküleri. Tedirgin martıların kanatları vakte vururken gez. Ben dilsiz bir görgü tanığıyım, benim adım Kepez. Gün gün kısalır, bir gecede değişirdi renk renk haritam. Gün uzar, sızlayan sütlü bir göğüstü tarihi kadim. Sırdır, ayıptır gördüklerimin hepsini anlatamam. Gemiler gelip geçerken kaç dilden hüzünlü şarkılar dinledim. Gül yanaklı, lale dudaklı ne güzeller gördüm, gitti gelmez. Ben hep aynı yerde beklerim, benim adım Kepez.
Bazen denize küçülerde gökteki yıldızlarla konuşurum. Bazen gidemediğim yerleri okşamak isterim, bulamam ellerimi. Ay doğarken başlar en uzun süren sarhoşluğum. Asırlar kemirse de koparamazlar zincirlerimi. Kimse kirli ayaklarıyla üzerimi tepeleyemez. Ben beş vakit sabrın gül suyuyla yıkanırım. Benim adım Kepez.
Beş vakit sabrın gül suyuyla yıkanmayı nereden düşündün Bahattin abi? Beş vakit sabrın gül suyuyla yıkanmak.
Beş vakit abdest alıyor.
Kayalıklara abdest aldırmak aklına nereden geldi?
Allah Allah. Kartalım ya. Yani beni çipil yerlerde gezdireceksin. Elbette kayalıklarda gezeceğim. Bakışlarım keskin olacak, pençelerim çelik.
Gül yanaklı, lale dudaklı ne güzeller gördüm gitti gelmez diyorsun.
Yani bu dünya böyle bir elektir. İyi de, güzeli de, çirkin de hepsinde eler. Ben bunları da gördüm bu kıyıda. Gittiler, gelmezler.
Gül yanak, lale dudak, niye gül ve lale?
Bunlar da mı açayım ya? Ayıp şimdi ya, ayıp ya.
Peki.
Gül Peygamberimizin biliyorsun. Tel ile orantılarak onu hatırlattı. Lale Cenab-ı Allah'ın adını yazmışsın.